Değer yaratmanın formülü. Tasarım odaklı düşünme.
Merhaba, ben Mete Yurtsever, Değer Yaratmanın Formülü Podcast'in ev sahibiyim. Kitap kulübümüzün 58. buluşmasında sosyal psikolog Jonathan Haidt'in Doğru Akıl, Neden İyi İnsanlar Siyaset ve Din Yüzünden Bölünür adlı kitabını konuştuk. Haidt ile birkaç yıl önce 2008 tarihli TED konuşması ile tanışmıştım. Cumhuriyetçiler ve demokratlar arasında derinleşen uyuşmazlığın nedenleri üzerine bir konuşmaydı. Türkiye'deki duruma fazlasıyla benzer olduğunu düşünmüştüm. Blogumda da bir yazı yazmıştım. Haidt yıllar içinde derinleştirdiği çalışmalarını topladığı bu kitapta insanların ahlaki yargılarının öncelikle sezgisel duygulardan kaynaklandığını ve akıl yürütmenin çoğunlukla bu sezgileri haklı çıkarmak için sonradan devreye girdiğini gösteriyor. Geliştirdiği ahlaki temeller teorisi insan ahlakının altı temel üzerine kurulu olduğunu öne sürüyor. Ahlakın iki ucundaki temsili ile zarar vermeme, bakım verme, adalet, hile, sadakat, ihanet, otorite, asi olma, kutsallık, aşağılama ve özgürlük, baskı olarak bu altı temeli ifade ediyor. Kitabın en çarpıcı tespiti, liberallerin genellikle sadece zarar vermeme ve adalet temellerine ağırlık verirken, muhafazakarların altı temelin hepsini kullanması ve bu farkın siyasi kutuplaşmanın temel nedenlerinden biri olması. Örneğin bir muhafazakar kişi dövme yaptırmayı bedene zarar vermek, yani Allah'ın bize verdiği bedene bir anlamda kutsala zarar olarak yorumlayabilir. Bu ise sol veya liberal görüşe göre kişinin kendi hürriyeti, tasarrufu olarak görülebilir. İki tarafın anlaştığı temeller ise başkalarına zarar vermeme ve adil olma konuları. Bu da ilginç bir şekilde sağcı politikacılara daha geniş bir malzeme verirken solcu politikacıların daha dar bir alana kısılmış ve sanki diğer ahlaki değerleri ciddiye almıyormuş izlenimini verdiğinden bahsediyor. Kitap bunu örneklerle çok güzel açıklıyor. Diğer yandan insanları bencil varlıklar olarak görme eğilimimiz olsa da Haidt ayrıca insanların sadece bencil değil, kovan etkisiyle grup halinde hareket etmeye de yatkın olduklarını söylüyor. Hatta bizlerin %90 şempanze, %10 arı gibi davrandığımızı söylüyor. Bizim sohbetimizde de derin paylaşımlar oldu. Konunun hassasiyeti nedeniyle çok az bir kısmını paylaşabileceğim. Katılımcılar kitabın kendilerini tanıma konusunda bir ayna tuttuğunu ifade ettiler. Birçok arkadaşımız kendilerini liberal ve özgürlükçü zannettiğini ama kitaptaki test sorularıyla yüzleştiğinde aslında beklenmedik ahlaki hassasiyetlere sahip olduğunu fark ettiğini paylaştı. Kitabın en çok takdir edilen yönü karşı tarafı anlamak için bir çerçeve sunması oldu. Katılımcılar farklı siyasi görüşlere sahip insanların aslında kötü niyetli olmadığını, sadece farklı ahlaki temellere ağırlık verdiklerini anlamanın özgürleştirici olduğunu belirttiler. Özellikle aile içi tartışmalarda bile bu çerçevenin yardımcı olabileceği vurgulandı.
Toplantıda fil ve binici metaforu özellikle ilgi çekti. Rasyonel düşüncenin aslında ne kadar sınırlı olduğu, sezgilerimizin hayatımızı nasıl yönlendirdiği üzerine paylaşımlar yapıldı. Ayrıca kitabın insanların bir araya gelme, ritüeller ve kovan etkisiyle ilgili açıklamaları kendi hayatımızdan örneklerle desteklendi. Sonuç olarak her ne kadar yer yer okuması akademik altyapı gerekliliğiyle zorlasa da biz okumuş olmaktan memnunuz ve konuyla ilgiliyseniz size de tavsiye ediyoruz. Tamamlayıcı nitelikte olduğunu düşündüğümüz Rutger Bregman'ın Çoğu İnsan İyidir adlı kitabını da yeni bir baskısı çıkar çıkmaz programımıza almayı istiyoruz. Bu bölümde Feyza Demir ve Aylin Küçükpehlivan'ın görüşlerine yer verebildim. Sanki sazı başka kimseye bırakmamışız üçümüz. Umarım siz de keyif alacak ve kitabı okumak için motive olacaksınız.
Kitabı çok beğenerek ve severek okudum.
Hı hı.
Ve yazarın tarzını o kadar beğendim ki gittim Kaygılı Kuşağı da aldım, diğer kitabı.
Ha.
Onu da okudum ve şiddetle tavsiye ediyorum. O kitabı da çok başarılı. Özellikle çocuk sahibi olanlar için, kız çocuğu olanlar için kesinlikle tavsiye ederim. Ama bizim tabii konumuz doğru akıl olduğu için bu kitap üstünden dilerseniz kendi notlarımı paylaşayım. Bir kere benim hep şey vardır böyle, bir gruba girdiğimde bir kalabalığın içinde bazen o sinerjiyi hissetmezsiniz, bir enerji tutmaz, bir gariplik vardır falan ama sonra insanlarla birebir de konuştuğunuzda, çoğunlukla iş yerlerinde yaşarsınız bunu.
Hı hı.
Mesela bir ekip görürsünüz.
Hmm.
Ekipte bir uyumsuzluk vardır. Ama bireylerle birebir konuştuğunuzda şey hissedersiniz. Aa, ne kadar ilham verici, ne kadar yaratıcı, aa, ne kadar empatisi yüksek biri falan ama bir arada olmuyordur yani ve bu bana hep böyle ilginç gelmiştir. Bunu sadece küçük gruplar için değil aslında ülkeler ya da dünya için de düşünmüşümdür hep. Yani daha önce de sohbetlerde bahsi geçmişti. Ben hep insanların çoğunun iyi olduğunu düşünüyorum ve bunu gerçekten canı gönülden düşünüyorum. Fakat insanlar bu kadar iyiyken, bu kadar iyi insan çokken aslında nasıl oluyor da biz anlaşamıyoruz yani. Bunu bir türlü anlamlandıramıyordum. O yüzden bu kitabı çok merak ediyordum. Zaten benim önerdiğim bir kitaptı açıkçası. Başka biri de önermiş miydi bilmiyorum ama. Velhasıl kitabı okuduğumda aslında benim zihnimdeki birçok soru cevaplandı. Çünkü bir şunu fark ettim. Hayatı kolaylaştırmak ya da anlamlandırmak adına koyduğumuz etiketler aslında gerçekleri tam olarak karşılamıyor. Çünkü eğer ben bir etiketle kendimi tanımlayacaksam kendimi solcu biri olarak tanımlardım. Kitaptaki sağ sol ayrımı üzerinden ilerliyorum.
Hı
Orayla entegre olsun diye.
hı.
Ama sorduğu sorularda ben o kadar özgürlükçü olmadığımı fark ettim. Çok böyle zorlayıcı sorular var ya, bir tane tavukla ilgili, bir tane de kız kardeş ve erkek kardeşle ilgili var.
Hı hı, hı hı,
Hatta şöyle bir şey oldu. Sorular bana o kadar zor geldi ki çevremde arkadaşlarımla sohbet ederken mesela bütün örnekleri konuşamadım.
hı
Yani konuşmak bile zorladı beni.
hı, hı hı,
Ama tavuk örneğini paylaştım. En kolayı o geldi açıkçası. <laughs> Çok eğlenceli geçti çünkü arkadaşlarım şey dediler: "Yani Feyza, senin yüzünden beslenme alışkanlığımız değişecek.
hı.
Yani bu örnek nasıl bir örnektir" falan. Ben böyle ya çok haklı.
İstersen örneği, örneği de söyle istersen. Yani okumayanlar için şey yapalım.
Tamam söyleyeyim. Ee, kişi evet kişi eve giderken akşam yemeği için kendisine bir tavuk alıyor.
Yani zorlayıcı olsa. Hı hı.
Sonrasında tavuğu pişirmeden önce tavukla cinsel ilişkiye giriyor. Sonra pişirip yiyor. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz sorusuydu bu.
Hı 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 hı.
Şimdi hayatta sol görüşlü olarak adlandırdığımız insanlar, yani aslında özgürlükçü olan insanların temel olarak bakış açısı şu: o tavuğu kim yiyecek? Başkası yiyecek mi?
Hı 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 hı.
Hayır yemeyecek. O zaman onun problemi, bizi ilgilendiren bir şey yok diyor.
Aynen.
Şimdi benim de,
Libertaryenler yani en uçtaki şeyler. Yani evet evet ha.
evet. Evet Mete. Ama şimdi ben bana göre çok özgürlükçü biriyim. <laughs> Bana göre. Ama tavukla olmadı bu yani. Ben böyle bir dakika ya hani tamam, bir tek kendisi de yiyebilir. Okey ama yani bu doğru değil falan şeklinde. Kendimizce belki akladığımız mantık ve tutarlılık diye tabir ettiğimiz şeyler birbiriyle çelişebiliyor.
Hı hı.
Ben de kitabın o yüzden bir büyük etkisi oldu. Yani ha bir dakika, ben aslında zihnimde çözdüğümü düşündüğüm şeyleri çözemediğimi fark ettim.
Hı hı.
Ve bu kısım da beni çok etkiledi. O da şu: neden dünyada sağ hep çok güzel bir e, yoğunluk, çoğulculuk, birliktelik sağlarken sol sürekli küçük küçük minik minik parçalanıyor, ayrı ayrı gruplara ayrılıyor da aslında çok net bir cevabı vardı. Çünkü orada ahlakı beş temelde anlatıyor.
Hı hı.
Solda olmayan, yani sol hayat görüşündeki insanlarda olmayan ama sağ hayat görüşünde insanlarda olan otorite ve kutsallık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi dedim ki ha çok güzel. Demek ki konu şey değil hani çok ya biz biatçı değiliz. O yüzden ahkamıyla <laughs> çözülmüyormuş bu iş dedim. Hani konuya çok daha farklı bir perspektiften bakılabilirmiş. Sonra babamla bunu konuşmak çok keyifli oldu. Ben bir de bu kitabı kalktım babamla tartıştım. <laughs> Muhteşemdi.
Tabii tavuk kısmını anlatmadım. O babama çok ağır gelirdi.
Aha. Aha.
Ondan sonra babamla da şunun üstünden konuştuk. Hayvan hakları üstünden.
Hı.
Babam dehşet bir hayvanseverdir. Ama öyle böyle değil yani. Karga ile bile arkadaş oluyor. Karga geliyordu, omzuna konuyordu, onunla konuşuyordu falan.
Hı hı.
Hatta babam karga babamı çok seveceğim diye kulağını gagalarken kulağını kanattı. Hastaneye gitti falan. Ne maceralar yaşadı.
Ah.
Yine de böyle kıyamaz, şey yapar. Bütün hayvanlarla anlaşır. Ben de döndüm, dedim ki baba dedim, işte biz dedim bir projemiz var dedim. Hayvan mezarlığı dedim istiyoruz, ayarlayacağız. İstanbul'un içinde özellikle yok. İnsanlar çok zorluk çekiyorlar.
Hı hı.
Kızım dedi, niye böyle boş işlerle uğraşıyorsunuz dedi.
Hı.
Bu kadar seven biri olarak. Çünkü onun zihninde e, o kutsallık, otorite, canlıların da bir hiyerarşisi var.
Allah.
Ne kadar seviyor olsa da.
Hı hı.
Şimdi kitabı okumadan önce babamla bu tarz bir şey konuştuğumda anlam veremiyordum. Şimdi ama biriyle konuştuğumda ve farklı düşündüğünde diyorum ki bir dakika, onun hayatta bakışındaki, ahlak anlayışındaki katmanda ben önce özgürlükler ve eşitlikleri bakım odağını alıyorum.
Hı hı.
Ama o karşımdaki kutsallığı ya da otoriteyi daha üstte alıyor.
Hı hı.
Bu onu daha kötü yapmıyor, onu bağnaz yapmıyor, onu gerici yapmıyor.
Hı hı.
Sadece onun değer sıralamasının farklı olduğu anlamına geliyor diye şey yaptım.
İlk başta böyle şey gibi geldi. Ya çok bilimsel bir paper mı okutuyor adam bize diye.
Hı hı. Hı hı.
Neredeyse böyle şey olmuştum. Hani kopacaktım. Sonra sabredince yavaş yavaş temelleri oturtuyor. İşte muhafazakar bakış açısındaki temeller, işte liberallerin değer verdiği temeller, o kolonlar diyeyim ben ona, temel neyse. O şeyi e, ayırdığını görmüş oldum. Ben de ilk kez yani bu kadar netlikle tarif edilerek gördüm. Sonra kendisindeki dönüşüm, Hindistan'a gittiğinde yaşadığı dönüşüm ilginç geldi.
Hı hı.
Böylece insanın hani kendi kültürünün dışındaki başka bir yerde de görerek ancak, hani okuyarak değil görerek daha büyük bir fark yarattığını görmüş oluyorsun. Kitapta beni böyle aha dedirttiği yerden birisi de bedavacılık problemiydi. Bu e, o çünkü bütün toplum temelinde, hatta Tanrı'nın da ortaya çıkmasında, bak bedavacı, biz seni kontrol edemeyebiliriz ama yukarıdan seni gören biri var ve devamlı 7/24 görüyor diyerekten dinin ortaya çıkışını da modelleyerek getiriyor.
Hmm. Çok doğru.
Ve Bu bilgi toplumunun bedavacılık sorununu da çok ciddi çözeceğinden dolayı ben aslında başka bir dünyanın da gelişeceğini, şirketlerden de farklı bir dünyanın da gelişeceğini öngörüyorum. İptal ettiğimiz bir kitap vardı, Humankind İngilizcesi.
Hı
Ben onu kitabı bulamayınca İngilizcesini Kindle'dan alıp indirdim.
hı.
Onu okuyorum şimdi. O bu kitaba çok ilginç bir katkı sağlıyor gibi bir şey var orada.
Hı
Şöyle ki bu işte kırık camlar teorisi vardı, hatırlarsınız. Bir hapishane rolü veriyorlar Zimbardo'nun
hı. Hı hı.
üniversitedeki öğrencilere.
Hı
Orada insanlar kötüdür yaklaşımı var ve bu bedavacılık problemine de o oradan da yaklaşılabilir.
hı.
Onun çözümü olarak daha böyle otokontrolü, daha sosyal bir insani yaklaşımı daha mümkün görüyor. O kitapta da bazı örnekler var. Dolayısıyla ben bu kitabı, yani Haidt'in kitabını 2012 yılında yazmış. İlginç, ben çünkü şaşırdım.
Hı hı. Hı hı.
Kitabın tarihine baktım.
Hı hı.
Bu Trump'ın ilk seçilmesinin öncesindeki o bölünme zamanını Amerika özelinde anlatmış.
Hı hı. Hı hı.
Bizim şimdiki ülke psikolojisine ve sosyolojisine de acayip uyuyor.
Hı hı.
O yüzden kitap Feyza arkadaşımız önermiş anladığım kadarıyla.
Hı
Kendisine <laughs> buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sana da şey sormak istiyordum Mete. Şimdi sen yıllar önce yazdığın bir yazıyı paylaşmıştın.
hı. Hı hı. Hı.
Şimdi daha önce yanlış hatırlamıyorsam TED konuşmasını seyredip yazıyı yazmıştın.
Evet. Aynen.
Üstüne kitabı okuduğunda sence bunu şey olarak değil, bu kitap özelinde değil de hep bu bilgiye ulaşmak için hızlı olmak adına kitap özeti okumak, TED konuşması izlemek gibi yöntemler tercih ediyoruz ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sen bunu kıyasladığında kitabı iyi ki okumuşum mu diyorsun, yoksa ya aslında özü aşağı yukarı aynıydı, çok da bir şey fark etmedi mi diyorsun?
Hı.
Onu merak ediyorum. O senin bakışını merak ediyorum.
Çok güzel soru. Bence yani hiçbir şey kitabın yerini tutamaz. Hiçbir konuda yani kitapta bambaşka şeyler, aydınlanmalar yaşıyorsun yani, değil mi? Hepimiz bunu biliyoruz. Yani şey diye çok orta yaptın diye, yani gollük bir orta yaptın diye düşünüyorum Feyza. Öyle düşünmediğimi düşünmüşsündür. Yani hiçbir zaman ne kitap özeti okumak ne şey okumak, YouTube TED konuşması falan izlemek beni sadece zenginleştiriyor ve merakımı körüklüyor. Yani onu hemen 10 dakikada alıp mesela bir şeyi, ha dur ben şimdi bunu okuyayım geçiyorum hemen. Yani daha fazlasını anlayayım, ben anlayayım onu şey oluyor bende direkt.
Ya Mete Hocam araya gireyim. Şey gibi döner yemek gibi dönerin hapını yesek atsak <laughs> o olmaz yani.
<laughs> Yani
Ben hayatta kitabın verdiği bir de şöyle bir şey var.
evet,
Her insan kendi ihtiyacına göre bir şeyleri yakalayabiliyor orada.
tabii tabii tabii.
Hani yediğin yemekte sana eksik olan işte B12 ise sen B12'ni alıyorsun, diğerleri boşa gidiyor.
Evet
Fazlasını kullanmıyor vücut. Yani kitap da öyle bir şey.
evet,
Sana orada verilen özet aslında o detaylarda değil, çok daha üst bir öngörü olmuş oluyor. O yüzden kitap bence her zaman mümkünse iyi bir çeviriyle her zaman tercih edilir.
tabii, evet. Bir de yani kitabı okumayı kolaylaştırıyor tabii aslında. Önden bir fikir edinmek iyi oluyor tabii. Yani ne anlatıyor buyu? Bazen çünkü kayboluyorsun. Hatta ben şeyde bile yaptım bazen. Bu kitapta da yaptım sanıyorum. Yani kitabın en sonunda çok güzel toparlayalım diye bir şey yapıyor ya yani. Dur ben bunu bir daha okuyayım. Acaba yani şimdi karıştı, şeyler birbirine, Durkheim'da bilmem kim birbirine girdi. O öyle mi diyor böyle mi diyor <laughs> falan diye okuyup öyle yaptım da oldu. Çünkü kolay değil okuması, yani bir ön şey gerektiriyor aslında. Beni zorladı yani.
Ya evet, bu yazarın, evet, iyi oldu hatırlattığın, sevdiğim bir yanı da o toparlayayım kısmını tekrara girmeden çok iyi toparlayarak sunmuş.
Evet, evet, evet.
Sen hani bölümü sanki bir daha özetlemiş gibi bir kolaylık sunmuş yani.
Evet, evet. Onu iyi yazarlar bunu iyi beceriyor zaten.
Belki buradan şunu da özet olarak söyleyebiliriz. Sosyal hayatımızda hani formül olsa ne formül olur?
Hmm.
İş yerinde ya da mahallede küçük bir grupta uyum sağlamak istiyorsak uyum içerisindeki kapsayıcı gözükeceğiz diye farklılıkların altını çizmek değil, tam tersi benzerliklerin altını çizmek, ortak noktalar bulmak. Ne kadar benzerlik bulursak o kadar birbirimize yaklaşacağımız yönünde bir tespit vardı. 276. sayfadaydı.
Aha.
O da bence o anlamda çok önemli. Yani o senkronizasyondan yararlanabilmek için mutlaka ortaklıkları bulmak gerekiyor.
Orada başka bir okuduğum bir yerde de şey diyordu. E, ilerleme şehirlerle olmuştur. Çünkü insanlar bir araya geldiğinde problemler ortaya çıkar ve bu problemleri çözmek için bir şeyler geliştirilir.
Hmm.
Köylerde, daha basit hayatlarda ve daha basit olayların yaşandığı yerde güncel başka bir sorun yoktur. Yani ya ısınacaksındır, ya yemek yiyeceksindir ya da işte uyuyacaksındır.
Hı hı.
Yani bu temelin dışında ama şehirde yapmak istediğin görevler çok daha küçüldüğü ve özelleştiği için onlara ait iyileştirmeler ve sorunları çözme ihtiyaçları var.
Hı hı. Hı hı.
Şehirler o açıdan biraz daha deneyselliğe açıklık gerektiriyor.
Evet.
Şehirde yaşayanlar o yüzden daha liberal oluyorlar. Kırsaldakiler daha muhafazakar oluyorlar. O yüzden.
Aynen.
Buradan hareketle hem Çoğu İnsan İyidir kitabında hem de Selçuk Şirin Hoca'nın da işte 10 İnsan Deneyi kitabında topladığı deneylerde de o çocuklarla Survivor yaptıkları o deneyde de aslında o deneyin de şöyle bir eleştirisi var. Mesela Çoğu İnsan İyidir kitabında aslında notlara geri dönüp bakıldığında Stanford deneyi de şey aynı şekilde insanın kötülüğü değil, tam tersi bütün notlara bakıldığında insanların iyi olduğunun tespit edildiği. Bunu neden şey yaptım? Az önce Alim Hoca'nın da söylediği örnekteki gibi a- eğer ortak bir hedef olursa kim olursa olsun grup birbirleri için ne düşünüyor olursa olsun bir araya gelebiliyorlar. İşte o deneyde de mesela çocuklar savaşıyor vesaire falan filan ama kampta bir su problemi olduğunda, yani ortak bir hedefleri olduğunda o birbirleriyle kavga etmiş, birbirlerinden hoşlanmayan çocuklar bile çok güzel kaynaşabiliyorlar noktasında aslında hayatta kalmanın da, insanlığın hayatta kalmasının da temelinin bütün o doğayla mücadelesini vesaire işbirliği yapabilme becerisinden kaynaklandığı, rekabet edebildiği değil aslında.
Hı hı.
Belki bunun daha çok altını çizmek lazım gelecek için.
Hı hı. Bu podcast'te değer yaratmanın çerçevesini oluşturan davranış bilimi, kişisel gelişim, girişimcilik, pazarlama ve inovasyon alanlarından, yurt içinden ve yurt dışından bilim insanlarına, akademisyenlere, tasarımcılara, iş insanlarına, danışmanlara ve eğitmenlere değer yaratma formüllerini soruyorum. Amacım Türkiye'de değer yaratmaya çalışan kişilere konuklarımın deneyimlerinden ilham vermek. Hatta ilham vermenin ötesinde elimden geldiğince bu yolda kolaylaştırıcı olmak istiyorum. Bu amaçla kurduğum Kitap ve Sinema Kulübü'ne, verimlilik ve üretkenlik alanındaki uygulamalar hakkında bilgi alışverişinde bulunduğumuz Dijital Akıl Kulübü'ne katılabilirsiniz. Eğer kariyerinizde bir değişiklik ya da mevcut işinizde kendinizi geliştirmek istiyorsanız, farklı disiplinlerden kafa dengi, öğrenmeye açık insanların birbirlerinin gelişimine, üretimine destek, ortak olma taahhüdüyle bir araya geldiği Derya toplumumuza katılabilirsiniz.
Tüm bu topluluklar hakkında daha fazla bilgi almak ve kayıt olmak için açıklamalarda linkini bulacağınız Patreon sayfamı veya meteyurtsever.com'u ziyaret edebilirsiniz. İş yerinizde tasarım odaklı düşünme yaklaşımıyla problemlerinizi yeni bir bakış açısıyla çözmenizde size nasıl yardımcı olabileceğimi öğrenmek için ise info@meteyurtsever.com'a mesaj gönderebilirsiniz. Bu podcast'i beğendiyseniz lütfen arkadaşlarınızla paylaşmaktan, takip almaktan ve değerlendirme bırakmaktan üşenmeyin. Eleştiri, beğeni ve önerilerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.